Herkese merhaba. Şahane Hayatım dizisi bomba gibi bir bölümü daha geride bırakırken gelecek bölüm merak konusu oldu. Entrikanın ve aksiyonun tavan yaptığı dizide nefesler tutuldu. Bu sefer silahlar patlayacak. Peki vurulan kişi kim olacak? Şebnem mi yoksa Onur mu? İntikam hırsına giren Didem her şeyi yakmakta kararlıdır. Demir'in öldürüldüğünü öğrenen Didem gerçekleri Aysel'e haykırdı. Aysel Onur'u her ne kadar sorguya çekse de içinde fırtınalar kopmaktadır. Didem bu sefer Onur'u da geride bırakarak gerçekleri anlatır. Didem ile tekrar yüzleşen Aysel görüntüleri görünce Onur'un katil olduğunu öğrenecek. İki oğlu arasında kalan Aysel, Macit'e bu durumu haykırmak ister. Oğlunun acısıyla sarsılan Macit gerçeklerin peşine düşer ve Aysel'i takip eder. Aysel'in Şebnem ve Onur'la yüzleştiğini görünce olaya müdahale eder ve silahlar patlar. Aysel oğlunun acısıyla gerçekleri bu sefer haykırır. Macit silahını Onur ve Şebnem'e yöneltir ve silah patlar. Burada bence vurulan kişi Şebnem olabilir. Şebnem tam da Mesut'la evlenip mutlu olacakken hayatı tehlikeye girer. Hastanede bir yoğun bakım süreci geçirebilir. Dizideki bu bölümde dramatik sahneler yer alacak. Şebnem bu haldeyken bakalım Onur ve Mesut ne yapacaklar? Didem'i bulup intikam mı alacaklar yoksa hapse mi girecekler? Şimdilik bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.